Selamlar arkadaşlar, Future'ımızın birlikte Jungle'da Diana oynayacağım abi. Diana nerflendi dedi Riot ama ve lakin ben denedim baktım yani sanki hiç nerflenmemiş gibi ya, cidden inanılmaz, hala güçlü. Yani Jungle Speed'i hani Morgana nerflendi ya bir tık. Dediler ki çok nerflendi, oynanmaz. Sonra oynanmaya başlandı tekrardan. Sonra bir daha nerflediler, sonra Morgana'nın kafasını kestiler Jungle'da. Ama Diana öyle bir şey yapar. Diana bir kere nerf yedi. Diana'nın bir iki üç kere daha nerf'e ihtiyacı var. Ormanda hala stabil şekilde hızlı dönebiliyor. Ee, büyük ihtimalle de e, metada kalmaya devam edecek. Çünkü çok aşırı overpowered değil ama çok hızlı orman dönebildiği için çok e, e, hızlı gank atabiliyor. Bir en büyük avantajı bu. Bakalım neler yapacağız. Lan Ziggs videosu neydi öyle ya? Ya ben çok şanssızım ama ciddi söylüyorum. Yayınlara gelenler görüyordur büyük ihtimalle. İnanılmaz, hep böyle koşup ölen fidyen tutan adamlar geliyor bana. Mesela Xerath geliyor. Adam otuz dakikada sekiz K falan vurabiliyor. Ve elolar çok yüksek elolar yani. Düşük elolar da değil. Değişik. T R düzelse T R'de oynasak ya. Şu ping'e baksana, yirmi yedi ping abi. Çok hoşuma gidiyor ya. Çok yani gamerlar anlar demek istedim abi. Düşük ping zevk demek ya. Oyundan zevk almak demek. İnanılmaz güzel bir şey düşük ping ya. Oyundan, oyundan aşırı zevk aldırır insana yani. Skill atıyorsun direkt tak çalışıyor abi. Yine lag lag da oynuyorsun. M R P G oynayanlar iyi bilir. Böyle tıklayınca geçişliyor ya. Ama T R'de öyle bir şey yok. Ama işte yönetim çok kötü ya. Bizim Türkiye'de yönetimler hep böyle sıkıntılı arkadaş. Bize çünkü işini iyi yapan değil, iyi yalayan anlarsınız yani, ee, çalışır. İyi yapan değil. Ne kadar iyi yalarsanız öyle. YouTube'da da öyle, her yerde öyle yani. Ne kadar iyi yalarsanız YouTuber olarsınız, ne kadar iyi yalarsanız iyi bir iş sahibi olursunuz yani. Şeye bakmaz hiçbir zaman. Yeteneğe, bilgiye, zekaya bakmaz abi. Ne kadar hızlı iyi yalarsanız o kadar yükselirsiniz. Ülkede durum böyle. Çok kötü bir şey. Ülkenin gelişmemişliği de bundan kaynaklı olması lazım. Çünkü kalifiye insanlar olsa çalışan her yerde her şey düzgün olur. Mesela West'e bakar mısınız abi? Yani Avrupa Avrupa diyoruz. İşte gavur mevur diyorsunuz ama adamlar yani sunucu yönetmesini herkesten daha iyi biliyorlar. Çok güzel sunucu yönetiyorlar yani. Ve oyuncu sayıları yani T R'nin bir milyonsa bunların beş milyon yani düşünün. Ne biliyor musunuz? Ama adamlar daha iyi yönetiyor. Niye? Çünkü bilenler iş yapıyor. Yalayanlar değil maalesef. Keşke her yerde de bilenler iş yapsa. Dur bakalım, buna gank atabilirim. Scuttle'ı es geçiyoruz arkadaşlar. Diana'nın güzelliği bu. Direkt anlık hızlıca gank atabiliyoruz abi. Güzel de kaçtı herif çok rahat ya. Tele flash yok diye dalıyorum ama iki kere kaydı gitti. Hmm, bunu ne yapacağız? Lee Sin burada mı? Bakar mısınız? Lee Sin keseceğim şimdi.
Baksana tokatlaya tokatlaya kestim. Lee'sini kesebilen bir jungle'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Çok güçlü. Fena vuruyor. Bu arada double scuttle yaparsam inanılmaz olacak benim için. Smite'ımız yok ama şöyle aşağı doğru kesmem lazım. Aşağı doğru keseceğim ki yetişeyim diğerine.
Güneş batmalı.
Şu scuttle'ı smite'sız kesmesi işkence ya. Harbi diyorum. Abi şunu. Neyse gidelim. Hmm, Scuttle almak istiyorum yoksa dalardım ya adama. Flash'ını almaya çalışırdım ya. Minyona E atar adama da atlar dalardım. Buraya gelmez isim ihtimalle ya. Buna smite atarsanız abi çok rahat kesiliyor önden. Diana gibi şampiyonlarda, kitle kontrol şampiyonlarda. Abi hemen geldim. Of of bakar mısınız? Scuttle'ları aldım, kill'leri aldım.
Emeklerimin hepsi gerçek.
Lan öl lan. Tamam görüşürüz. Shaco büyük ihtimalle kule altına gidecek aynen. Ee, bunu zorlarım ben Shaco'yu. Manası yok. Shaco'yu zorlarım abi. Ha, Lee Sin var burada.
Artık yalan yok.
Güzel güzel güzel. iki vs bir kaldık güzel. Keşke takım bir tık daha erken görseydi. Güzel üç kill aldık. Ee, beşiz. altı olacağız neredeyse. Bot bitti. Hex'teki alalım abi. İnanılmaz öndeyiz ya. Şu başlangıca bakar mısınız abi? İşte jungle bu yüzden seviyorum. Yanıma bir tane enayi gelmiyor Brand gibi, anladın mı? Geçiyorum jungle abi. Keyifli keyifli orman dönüyorum. Ya normalde ben mid oynamayı ve A D C oynamayı inanılmaz seviyorum. Yani mid A D C benim en sevdiğim iki lane. Ama oynayamıyorum abi. Jungle'ların beyni yok ve support'ların cidden beyni yok. Çoğunun, hepsinde de çoğunun beyni yok yani. Bilmiyor oynamasını. Nerede nasıl pathing atılır, nereye gidilir, ne yapılır bilmiyor. Mesela Lee Sin'i ben şu an topta görsem anında buraya koşar. Orman dönmeye başlardım çocuğun. Ama bunu yapmıyor insanlar mesela. Yani çok böyle basit şeyleri maalesef yapmıyorlar. Bu da üzüyor beni. Ejderhayı alalım bence. Lee Sin çünkü çok rahat alabiliyor. Okey, Lee Sin gelmemiş. Var atmazlar büyük ihtimalle ya, düşüneceğim o yönde. Bunu alırsam Pathing'i de rahat atarız yukarı doğru. Ejderhayı alabiliriz yani şu anda. Toptan başladık, bottan başladık. Değerlendirelim bunu. Biraz zor alıyoruz bu ejderhayı ama.
Başka seçeneğim kalmadı.
Tamam aldım ya. Aldım aldım. Bu arada Gwen de çok güçlü abi. Şu Ignite e, Gwen metası aşırı bozuk bir şey, haberiniz olsun. Aha ne oluyor orada? Allah koş koş koş, adam öldü usta. Oo adam öldü ya.
Beni yıldıramaz.
O adam yürüdü gitti abi. Bu nedir ya?
Bak Shaco'nun dibine girdim ki arkadaşlar. Shaco'nun dibine girdim ki.
Ay ışığı.
Word mü? Yani iki kill bir şey word. De ormanda bir tık geri kalacağız ama sıkıntı yok. Çok güzel. Direkt infilak değneği bitti. Ejderha alıp iki kill aldık. Hmm, Pathing'de sıkıntı oldu. Direkt orman dönsek de iyi olabilirdi bence şu an bizim için. Scuttle'a gidiyor Lee Sin. Bloom'a gideceğim ben de. Lee Sin'in olduğu yöne dönmeye çalışıyorum ki karşılaşıp Lee Sin'le kesebileyim diye. Şu farm inanılmaz yarayacak bana. Aynen. T P açacağım diyor Jace. Okey. Ellemedim. Tüh. Ama X P'sini alsak yeter. Lee Sin botta değil mi? Hmm. Bakın bunu öngöremedi ama sıkıntı yok. Hmm, kaçarsınız be?
Çiçekleri göre.
Lee Sin red buff'ına gidip kesebilirim Lee Sin'i bu arada. Ama ultim... Dur bakalım ya, deneyeceğim. Şimdi orman dönmek daha faydalı benim için çünkü. Hmm, iki var. Shutdown veriyor. Lan ultim yok ya. Riskli olabilir. Dur bakalım.
Geceye kucak aç.
Gelsin bakalım. Şurada galiba şey kesiyor. Golem kesiyor. Burada burada. Niye gelmedi hala?
Işığına aldanma.
Allah Allah. Enteresan. Çok enteresan. Gelmedi Lee Sin. Allah Allah. Nereye gitti ki çocuk ya? Ormana mı girdi acaba? Yo. Çok çok enteresan durum.
Bizi kör etmiş.
Bunu teklerim lan ben bu arada. Baksanız abi. Direkt E attım. Q bile atmadım bu arada. Maxladım skill'i atmadım arkadaşlar. Upgrade'ledim skill'i atmadım. Ama ultim yok ya. Lee Sin ormana girmeyeceğim. Lee Sin ne de olsa yani riske atmaya gerek yok.
Sözümü dinleyecekler.
Pasif çok fazla vuruyor bu şampiyonda arkadaşlar ya. Acayip fazla vuruyor. Öyle böyle değil yani. Direkt tek atıyor. Ya baksanıza abi. üç yüz vuruyor. Q'mdan daha fazla vuruyor pasif. Yani çok pasif o kadar fazla damage demek oluyor. Hemen base atalım. İtem bitirdik. Hextech bayağı iyi bu arada aynı için. Yani zaten uçabilen bir şampiyon daha da hızlandırıp daha mobil yapıyor ve büyü nüfusu da artırdılar bu itemde. Bu item bayağı iyi oldu.
Söylediklerimin hepsi
Hmm, bota gidelim abi. Bol bol bot camp diyelim ya botumuz. Baksanıza kaç tane gank attım, adam asist bile almamış kill'den. Demek ki bot lane'e çıkmamız lazım.
Full bot lane camplememiz lazım. Bak Ziggs maçı oynadık mesela, kudurdum. Diana oynuyorum. Keyfim keyif. Ormandayım abi. Enayi yok yanımda. Keyfime bakıyorum. Tak tuk dalıyorum herkese. Hiç umurumda değil hiçbir şey. Seviyorum jungle'ı ya. Tam böyle soft ya. Bir de taşıyor arkadaşlar. Bakın A D C ile taşıyamazsınız. Supportunuz kötüyse. Mid'de taşıyamazsınız jungle'ınız kötüyse. Topla taşıyamazsınız jungle'ınız kötüyse. O yüzden jungle oynamak daha mantıklı. Ama şöyle bir şey, olay da var. Yani diğer lane'ler koşup ölüyorsa bile bir şey yapamazsınız jungle'da da. Jungle kötü yanında bu. Diğer lane'ler koşup feedliyorsa eğer şansınız yok. Ölmesi lazım ama ölmeyecek değil mi? Ölecek. <laughs> Aa, malım ben. Neredesin lan Shaco, gel buraya. <laughs> Adam W oturdu. Gel buraya gel. Hadi görüşürüz kanka. Mahvettim ya çocuğu. Adam öldü lan. Red buff artık. Red Smite öldü. Ben dedim ölmez. Şimdi B M yapayım derken rezil olmayalım dedim. Flash atayım dedim. Ne bozuk çarla bu diyor. Kanka öyle ya. Bir tık güçlü. Yapacak bir şey yok. Botif G G mi? <laughs> Yasa, yasa çok saçmalama olmuyor. Ayıp ya, adamlar gayet iyi oynuyor ya. Çüş yani, harbi çüş. Farm almayacağım bu arada. Böyle vuruyorum ki saldırıcı kazanayım. Of of. üç plate aldım tekte. Oha. Böyle farm'a vuruyorum ki Varus farmı hızlıca itebilsin diye arkadaşlar. Karşı bot lane topa çıktı. Bir dakika dur dur. Kule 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 kule.
Bana
Abi üç top var. Kule hemen kule hemen kule. Hemen kule. üç top var. Ejderi bıraktım. Ve durmadı arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle objektif. Yetişemem topla yine. İmkanı yok ama kule alabiliriz. Bu bayağı bir avantaj sağlar bize. <laughs> Yakaladım seni, kaçamazsın benden. Az hasar yiyen her zaman gerçeği arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Lan niye çalmaya çalışıyorsun lan? Şöyle çek. Ne olmuş? Bizimkiler öldü ama kuleyi aldık. Çar çok bozuk oğlum, bu ne diyor? Hile hile. Hile kanka hile. Hile hile bunlar hep. üç bin gold'um olmuş lan. Rabadon mu alsam direkt ya? Yanına şöyle. Aha o ne? Aha. Lee Sin ulti attı ama ben de ulti attığım için atamadım mı? Ne oldu anlamadım. Sesi geldi ama. Enteresan. Full orman döneceğim. Base atacağım. Şu an zaten inanılmaz fedim. Acayip fedim, öyle böyle değil ya. Oğlum niye birbirine sövüyor ki? Shaco gayet güzel oynuyor abi. Enteresan durum.
Bot farmı alacak yok mu ya? Abi bot farmı alsanıza. Ah en üzüldüğüm noktalar ya. Tam Varus yürüyor. Adamsın ya. Bu farmı da ben almayayım artık. Çok fedim, her şeyi de almayayım ben.
Artık beni dışlamayın.
Eyvallah. Evet, Lee Sin insan çıktı arkadaşlar. Sen de iyiydin. Uçar. Bozuk. Bak adam eline sağlık yönettim deyip geçiyor. Adamsın lan işte. Bana böyle kaliteli oyuncular gelsin ya. Canlı yerim.
Güneşin ışığına
Hmm. Tryndamere yardım dövdü dört. Oha, Tryndamere ne yapmış oğlum? Tryndamere Ghost Flash oynar West'te sürekli. Çocuk gibi yapışıp kesiyor adam herkesi. Red buff'ı base'den gelince alacağız. Bayağı para birikti bu arada. Nashor alacağım. Sonra Zhonya'nın kronometresini alacağım. Sebebi de bin gold veriyorum. Vermek istemiyorum. Kronometre işimize yarayacak. Bayağı, kronometre bayağı güçlü. Haberiniz olsun yani. Bait için inanılmaz. Yani Zhonya'yı bitiremezsiniz. üç bin gold'unuz yoksa ama kronometreyi alıp adamlardan e, kaçabilirsiniz. Ya da adamları baitleyebilirsiniz. Baksana, oo, şuna bak. Oo, şuna bak. <laughs> Çara bak ya. Koydu sağ klike kütür kütür kesiyor. Lan salın lan benim çocuğu. Adam koydu flash ama. Ben şu kuleyi bir alayım ya. Kanka sen bir base at istersen ya. Ha.
hepsi gerçek.
Seni çizmesinler. Gel gel gel. Hani bayağı da azalttım canını ya çocuğun. Ulti atsa da kessek ya, atmıyor.
Başka seçeneğim kalmadı.
Bitti reis, F F veriyorum diyor çocuk. Şu Blue'yu ben mi alayım ya? Adamın Blue'su. Aa, base atmamış çocuk. Neyse Blue'sunu alayım ya, sıkıntı yok. Yasuo'ya biraz kes. Aslında kessek iyi olur ya çocuğu ama adam ormana dönmek daha mantıklı bence. Sen onu al kanka, ben bir red buff alacağım. Lee Sin olması lazım aynen. Selamünaleyküm kanka. Oha, üç tane dip atmışım lan Lee Sin'e. Zhonya da bitiyor neredeyse. Bayağı hızlı fed oluyoruz ya. Çok hızlı fed oluyoruz abi. Çok hızlı orman dönüyor şampiyon. İnanılmaz hızlı dönüyor. Baksanıza abi. Bak öldü. Yani üç dört saniyede kamp kesiyorum. Çok hızlı kesiyorum kampları. Ganklerde de çok başarılıyız. Yani attığımız her gank kesinlikle kill veriyor bize. Bu çok önemli. Gank'ten kill almak çok önemli. Çünkü E skill'in menzili bayağı yüksek. iki flash mesafesi bildiğiniz. Ve cidden ormanda inanılmaz hızlı dönüyor ya. Ya kartuştan daha zor orman dönüyor abi şampiyon. Baksanıza şuna. Yok ettim ormanı. Nashor bayağı buff'lı. Hmm, bunun ikisini de keserim. Ya sonra flash yok. Ultim geldi. Zhonya'm da var zaten. Bu ne?
Sizi kör etmiş.
Güzel. Emre de zeki çocuk. Bak adam ormana giriyor farm yokken. Bu aşırı önemli arkadaşlar. Farm yokken adam ormana kesinlikle girin. Bol bol orman farmlayın ki level öne geçersiniz. Zeki adam. Hem level hem gold her şeyde öne geçirir sizi. Ben bekliyorum abi.
Beni
Oy ölüyordum ha. Zhonya ikideymiş. Biri spamledim elli kere. Vallahi mahvolduk ha. Yanlış spamledim Zhonya açacağım diye arkadaşlar. Yanlış spamliyorum. Bir saattir. Şunu şöyle bir alayım da abi. Potu satayım. Pot çok kafa karıştırıyor ya. Benim beynim yanıyor pot olunca. <laughs> Tak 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 tak. Ejder almamız lazım top farm itip.
Artık geri dönemem.
Jungle'a bayılıyorum ya. Çok güzel abi. Ama işte mid lane de çok önemli. Mid lane koşup ölünce hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani takıma böyle bana böyle kule altı farm yapabilen, tuşlara basan adamlar gelse yeter. Bana öyle adamlar geliyor ki böyle adam tuşlara basmıyor bırak önünü görmüyor. Koşup koşup öyle koşup koşup ölüyor, kudurtuyorlar beni ondan sonra. Kuleye vursun sen ya. Oğlum sen adamsın ya.
Bilmiyorlar.
Sen var ya adamsın oğlum.
Koruma altında.
Kanka eyvallah, görüşürüz. Ben vuracağım ya. <laughs> Vuracağım cidden. Yan lan. <laughs> Yan ulan. Çok iyi ya. Çocuk vuruyor bir de ya. Ta- kıyamam oğlum ya. Ben gidiyorum abi. on yedi dakika yüz yetmiş bir farm aldık. Ejderha içeceğim. Son yanımda bitirdim. Şimdi ejderha alacağız. Üçüncü ejderha olacak bizim için. Rakip takım pek şans yok ya. Ben şu an Zhonya'da aldım. İçeri bir girsem hepsini keserim böyle zınk diye. İşin zaten uzak duruyor benden. Garibanım ya. Çocuğa kıyamam. Güzel de oynuyor ama yapacak bir şey yok. Baksanıza attım sadece tek atıyorum. Lan Jess Blue istemiyorsun değil mi lan? Vallahi hır çıkar ha. Şş. Hır çıkar oğlum hır. Hır çıkar hır hır. Bu arada baya baya güçlendik ya. Dakika on sekiz, yüz seksen farm. iki buçuk item. Yok üç buçuk itemimiz. Oha. Oyun bitmiş lan benim için. Ben bir tek atayım millete.
Söylediklerimin
İtemde inanılmaz öndeyim. Yani rakip takımı şu an yapabileceği pek bir şey yok ya açıkçası. Ormanına gireceğiz. Lane şeylerinde, takaslarında direkt gidip hani takas yapacağımız için adamlar takasa da giremeyecek, kule altı kalıp bekleyecekler sadece farm etmemizi. Fight istiyorlarsa da ölecekler yani yüzde doksan. Çok nice try ama geliyorum abi. Oha, şimdi bana tek attı adama. Red'i salıyorum, Timer'in canı da olursun Red'den. Merhaba kanka. Merhaba keke.
gün batıyor.
Oğlum ne güzel oynuyor ya su alan. Gördünüz mü? Tatlı oynamıyor mu abi? Bir ona bir ona bir ona bir ona. Çok tatlı oynuyor çocuk ya. Kuleye bakar mısınız attım hasara? Şuna bak abi. Kulede bir şey kalmadı. <laughs> Bu, direkt bitirebilirim oyunu bu arada. Süre yeterli. Tabii minyon yok işte.
<laughs> Çok iyi ya Zhonya. Hadi görüşürüz kanka. Zınk. Aa, ultisi varmış. İki Zhonya basmışız bu arada. Ya abi yok yok. İmkanı yok. Bak, yani bir şey değil mi? Kralı gelse şu an bir şey yapmaz ya. Canlar ah be. Lan gittik oğlum, öldük lan sonunda. Bu arada ben ne iş almadım lan? Mejai'yi alsaydık keşke. Hiç worth değildi bu hareket ama olsun abi, eğlendim. Bitti zaten, bu bitti abi. Dakika yirmi iki yüz var mı on sekiz üç. Şaka gibi. İtemleri bitirdik komple. Jungle'ın güzelliği bu abi işte. Eğer oyun zekanız, oyun bilginiz, yeteneğiniz varsa jungle'da çok rahat maç taşıyabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi mid lane'inizin koşup ölmemesi lazım. Mid'im koşup koşup ölmedi sağ olsun. Çok güzel maçtı ya, eğlendim. Abi çok rahat farm yaptım. Hiç böyle eforsuz, tertemiz. Tak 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 killerimi de aldım. Rahat gankimi attım. Bak, alacaksın abi Diana'yı, keyfine bakacaksınız arkadaşlar. Bu arada Tryndamere cidden güzel oynadı ya. Topta en son üç kişi vardı. Ona rağmen çocuk K D A'sı iyiydi yani. Önemli olan tabii ki de takım oyunu abi. Takımınız iyiyse kazanıyorsunuz. Eyvallah. Hanırları da aldık abi, tertemiz. Grafiğe bakalım. Lan adam benden bir k fazla vurmuş. Helal olsun vallahi, çünkü yöne dediğim gibi. Diana'nın yani nerflenmesi lazım bir tık daha. Ne kadar nerf'ü bilmiyorum. Yani saldırı hızı kırılırsa, jungle dönemezse belki jungle'da düşer. Çünkü çok hızlı orman dönüyor ve altta ganklerde çok fazla damage çıkartıyor ve kaçamıyorsunuz. Aşırı güçlü. O yüzden Diana'ya oynayın diyorum. Bu için teşekkürler. Canlı yayınları bekliyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.